Merhaba arkadaşlar. 5 Mayıs 2021 saat 15.07 sizlerle bir video vesilesiyle yine bir araya geldik. Öncelikle bu videoda belirttiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli sonuca, en verimli neticeye ulaşacaktır. Bu bir sponsorlu içerik arkadaşlar. Sizlere bu içerik içerisinde Covid Token'dan bahsediyor olacağım. Covid Token isminden de gördüğünüz gibi bir yardım kuruluşu esasında. Bu yardım kuruluşunun roadmap'inden başlayarak sizlere birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Çünkü birimin hedefleri çok yüksek. Eğer ki yol haritasındaki hedefleri yerine getirebilirse hedeflediği noktalara da erişebileceğini düşünüyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi web sitesinin kurulup pre-sale aşamasını aşacaklarını söylemişler ve bu seviyeyi tamamlamışlar. Daha sonrasında ICO satışına başlanacakmış. İşte Indoex, Hotbit, Gate.io ve PancakeSwap gibi borsalarda listelenecekmiş. Şu an PancakeSwap'te listeli. CMC yani CoinMarketCap ve CoinGecko'da listeleneceğini söylemişler. Bunların başvuruları kolay. Yani bunlar yapılır. PancakeSwap'te listelenmiş. Şu an önümüzde beklememiz gereken, daha doğrusu bu birime yatırım yapacak insanın beklemesi gereken özellikle şu 3 farklı borsanın listelenmesi olacaktır. Daha sonrasında Haziran ayına geçildiğinde iki farklı borsada listelenmek ve siparişin birinci aşamasının gerçekleşeceğinden bahsetmiş. Bu siparişin birinci aşaması nedir? Bu birimde arkadaşlar fee ücreti %10. Bu %10'luk ücret diliminin %4'ünü pool'a aktarıyorlar. Yani pool cüzdanında otomatikmen birikiyor. Bu da sizlerin token'ının daha değerlenmesi anlamına geliyor. %5'i cüzdanında Covid token biriktiren insanlara dağıtılıyor. Bu da yine elinizdeki adetin arttırılması anlamına geliyor. %1'lik son kalan kısımsa farklı bir cüzdanda biriktiriliyor. Bu cüzdanın temel amacı da Afrika'ya yardım cüzdanı. Afrika'ya nasıl yardım edecekler? İşte gerek maske, gerek yiyecek, içecek anlamında Afrika'ya sürekli olarak bir destek paketleri gönderileceğini söylemişler ve bu destek paketleri de Covid token'ı alan, satan, transfer eden insanların ödedikleri fee ücretlerinin %1'i ile fonlanacak. Bu fonların yani Covid token başlığı altında kargolanan birimlerin videolarının da daha sonrasında Instagram ve Telegram adreslerinde yayınlanacağı söyleniyor. Gördüğünüz gibi Temmuz ayında daha büyük bir borsada listelenmek gibi bir hedefleri var. Covid token cüzdan aplikasyonunun uygulamasının full versiyonunun tamamlanması ve listelenmesi telefonlar için söz konusu.
Yine büyük bir borsada daha listelenecekmiş. Önümüzdeki senenin yani 2022'nin yol haritası henüz yazılmış değil. Team'in arkasındaki isim, takımın arkasındaki isim belli değil arkadaşlar. Gizlilik önemseniyor. Daha sonrasında buradan nasıl ulaşabileceğinizi göstermişler. Projenin partnerlerini burada sıralamışlar, listelemişler. Elbette ki bunları bir kontrol etmek gerekiyor. Daha sonrasında white paper'ına baktığımız zaman, evet, açılsın hemen. White paper'ında yine bu Afrikalı insanlara, Afrika yerlilerine %1'lik transfer ücretlerinin, fee'lerin bir sepette, bir cüzdanda depolanarak o fon sayesinde yardıma muhtaç insanlara yardım edeceklerinden bahsetmişler. Tokenların kimlerin elinde ne kadar bulundurulduğu gösteriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakım cüzdanında birimin zaten %50'sinin bulunduğu görülüyor. Yani fiyatın biraz daha yükseltilmesi amacıyla, biraz daha fiyatlanması amacıyla birimin totalinin %50'si zaten yakılmış. Burada cüzdan adresleri bizlere verilmiş. Yakım cüzdanının adresi de burada yine gördüğünüz gibi gözler önüne serilmiş. Sonu 36.80 ile bitiyor. Bunu az sonra kontrol edeceğiz. Hatta az sonradan ziyade şimdi de bakabiliriz. Bu adrese geldiğimiz zaman arkadaşlar şu ana kadar, yani kurulduğu andan günümüze dek toplam 69 kez alım satım işlemi gerçekleştirildiği ve totalde 53 farklı adreste birimin bulundurulduğunu görebiliyoruz. Şimdi holders'lara girdiğimiz zaman yine sonu 36.80 ile biten bu adresin gördüğünüz gibi birimin tam anlamıyla %50'sine sahip olduğunu ve bu cüzdanın ölü bir cüzdan olduğunu, white paper'larına öyle işlediklerine yine görebilirsiniz. Daha sonrasında web sitesine tekrar bir dönmek gerekiyor. Evet, kimin elinde ne kadar olduğundan, partnerlerin ne kadarlık bir dilime sahip olduğundan bahsetmiştik. Web sitesi öncelikle yeni kurulan siteler, yeni kurulan projeler vasat bir siteye, vasat bir arayüze sahip olur. Bu projenin arayüzü benim hoşuma gitti açıkçası. Hani yeni kurulan birçok projeye kıyasla çok daha iyi. Presale avantajını kaçırmış bulunuyoruz. Roadmap'inde de gördüğünüz gibi arkadaşlar, az önce incelediğimiz gibi Nisan ayındaymış presale. Dolayısıyla biz %10'luk bonustan faydalanabilmiş değiliz. Ancak ICO'dan faydalanabilirsiniz. Yatırım yapmak isteyenler %5'lik bir bonusa sahip olabilirler. Birimin total supply'sini görüyorsunuz. Zaten total supply'nin yarısı yakılmış durumda. Birimi Ethereum, Bitcoin ve BNB ile satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da tekrar az önce size videonun başında da dile getirdiğim şekilde Neden Covid token'ı seçmeliyiz? Çünkü işte BSC Network'le ağıyla çalışıyoruz. Güvenli ve gizliyiz. İnsanlara gizli bir şekilde yardım ediyoruz. Yani şey, anladınız gizlilikten kastı. Bir dernek sistemi yani bir nevi. Siz isteseniz de, yani Afrika'daki insanlara yardım etmek isteseniz de istemeseniz de bu coin'i aldığınızda ve sattığınızda dolaylı yoldan yardıma muhtaç insanlara yardım edeceğinizi anlatan bir proje arkadaşlar. Bir arayüz. Nereden satın alabiliriz? Nasıl satın alabiliriz? Buy Token kısmına tıkladığınızda arkadaşlar size PancakeSwap borsasına yönlendirecektir. Yönlendirildiğiniz bu borsadan şuradan anladım Continue seçeneğini tıklayarak satın alım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Birim hakkında söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi henüz 4 Mayıs'ın akşam 7'sinde listelenmiş bir birim. Şu ana kadar yalnızca 2x yapmış. Yani yatırım yapmayı düşünen bir kişi için asla kötü bir durumda değil. Daha yolun başında gördüğünüz gibi bir gün aslında dolmamış. Bir günlük süreç bile dolmamış. Daha 20 saat geçmiş. Hacmini, market cap'ini görebilirsiniz arkadaşlar birimin. Günlük işlemlerine de buradan ulaşabiliyorsunuz. Son yapılan işlemlere hiç değilse. Video hakkında, birim hakkında sizlere söylemek istediğim şeyler bu kadardı. Umuyorum ki hoşunuza gidecek bir birim olmuştur. Umarım sizler için verimli, faydalı bir içerik olmuştur. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.